Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda yine çok güzel bilgiler öğreneceğiz hep birlikte. Cezası bu dünyada verilen beş günah. Bu çok önemli. Bunu mutlaka WhatsApp listenizdeki bütün dostlarınızla paylaşın. Herkese gönderin bu videonun linkini. Cezası dünyada verilen bu beş şey nedir? Gelin hep beraber bir bunları inceleyelim. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın ki YouTube'da öne çıksın. Videomuz daha fazla arkadaşımız da sayenizde izlemiş olsun inşallah. Evet, birincisi zulüm. Bu dünyada birine zulüm yaptıysanız, zulmettiyseniz eğer mutlaka bu dünyada karşılığını alacaksınız. Yani Allah-u Teala ahirete bırakmadan cezasını bu dünyada hemen verecek. Şimdi zulüm deyince akla birçok şey gelebilir. Yani komşunuza rahatsızlık vermekten tutun, masum insanlara zarar vermekten tutun, güçsüz insanları, zayıf insanları hor görmek, rencide etmek, bunların hepsi zulmün içine girer arkadaşlar. Kim bu dünyada bir Müslüman kardeşini üzerse, ona zulmederse, onu hor görürse, rencide ederse, aynı şekilde başkaları tarafından da rencide olur ve başkaları tarafından da hor görülür. Tabi bunlar küçük zulümler, daha büyük zulümler de var. İnsanların ölümüne bile sebep olan zulümler var bu dünyada. Mesela bu pandemiyi başlatanlar, ortaya koyanlar, çıkartanlar, dünyanın nüfusu azalsın diye bu niyetle kim bunu yaptıysa, kim buna niyet ettiyse bu dünyada mutlaka cezası kat kat verilecektir kendisine. O yüzden bu dünyada birine zulmetmekten çok korkmalıyız arkadaşlar ve uzak durmalıyız. Rabbim cümlemizi korusun. İkincisi hainlik. Bu dünyada birine hainlik yaptıysanız annenize, babanıza, kardeşinize, eşinize mutlaka bu dünyada cezası hemen verilecektir. Ahirete kalmayacak. Tabi ahirette de bunun bir hesabı olacak. O ayrı konu ama bu dünyada hemen hainliğin cezası verilecektir arkadaşlar. Özellikle bu vatan hainliği için de geçerli. Yani vatana ihanet eden birisi her türlü cezayı hak edecektir bu dünyada. Rabbim cümlemizi vatana ihanet etmekten korusun. Hepimizi uzak tutsun. Vatan sevgisiyle kalplerimizi dolup taşırsın inşallah. Bunun yanı sıra babamıza ihanet etmek, babamızın arkasından iş çevirmek, onun kötülüğü için uğraşmak, insanlar arasında rezil olsun, rencide olsun, ezilsin diye uğraşmak, bu da büyük bir hainliktir arkadaşlar. O yüzden Rabbim cümlemizi hainlikten de korusun. Üçüncüsü, anne babaya eziyet etmek. Kim bu dünyada anne babaya eziyet ederse sonu hüsranla bitiyor arkadaşlar. Allahü Teala Rabbim hemen bu dünyada cezasını veriyor, biletini kesiyor. Bu nasıl oluyor peki? Mesela siz anne ve babanıza nasıl davrandıysanız Allahü Teala aynı şekilde sizin ilerinizi, yani yaşlılık dönemindeki halinizi de anne ve babanıza ne çektirdiyseniz o dönemde de siz aynısını çekiyorsunuz arkadaşlar. Siz hayırsız bir evlat mı oldunuz? Hemen sizin evladınız da hayırsız bir evlat oluyor ve burnunuzdan fitil fitil getirtiyor yani her şeyi. O yüzden bu dünyada anne babaya asla eziyet etmemek lazım ki Kur'an-ı Kerim'de öf bile demeyiniz buyruluyor. Allah Teala emrediyor, öf bile demeyin diyor. Bütün herkes için geçerli bu emir. O yüzden arkadaşlar siz siz olun, bu dünyada anne ve babanıza asla öf bile demeyin, kalp kırmayın. Kalbini kırmış olsanız bile hemen gidin, özür dileyin, gönlünü alın. İnşallah gönlünü aldığınızda zaten duasını da alacaksınız arkadaşlar. Rabbim cümlemizi ana ve babaya hizmet eden ve anne ve babaya asi olmayan kullardan eylesin inşallah. Dördüncüsü, salih akrabalarla ilişkiyi kesmek. Eğer çevrenizde iyi insanlar var ve onlarla ilişkiyi kesmek, ziyaret etmemek, büyüklerse gidip ziyaret edip ihtiyaçları da varsa ihtiyaçlarını görmemek, kim bunları yaparsa eğer, yani akraba ilişkilerini keserse bu dünyada yine bir takım sıkıntılar yaşar. Yapmış olduğu bu çirkin davranışın cezası bu dünyada kendisine verilir ve cezasını bu dünyada çeker. Ahirette de çekip çekmeyeceğini Allah-u Teala bilir tabii ki. Hesap günü mutlaka onunla bir hesap olur arkadaşlar. Zaten Peygamber Efendimiz de sıla-i rahimle ilgili birçok hadis-i şerifi var. Yani akrabaları ziyaret etmek, akrabalara gitmek, onları korumak, hal hatır sormak, sıla-i rahim deniyor buna. Peygamber Efendimizin birçok hadis-i şerifi var bu konuda. İnşallah bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çok önemli konular. Beşincisi de yapılan iyiliğe nankörlükle cevap vermek. Eğer bu dünyada size birisi iyilik yaptıysa Siz ona nankörlük ettiyseniz bu dünyada mutlaka onun cezasını çekeceksiniz inşallah. Mutlaka bunun cezası çekilecek arkadaşlar. Bu arada inşallah Allah dilerse demek arkadaşlar. Yani az önce söylemiş olduğum çekeceksiniz inşallah derken hani farklı anlaşılmasın. Bizim Türkçemizde biraz daha farklı kullanılıyor ya. Yani Allah-u Teala dilerse bu dünyada kim iyiliğe karşı bir nankörlük ederse onun cezasını çekecektir. Yine Allah-u Teala dilerse ahirette de bunun hesabını verecek. En doğrusunu Allah-u Teala bilir tabii ki. Evet, bu beş şey bitti. Yine size çok önemli olan beş şeyden bahsedeyim arkadaşlar. İbadet olan beş şey var. Birincisi az yemek bir ibadettir arkadaşlar. Yani çok yemek, mideyi çok doyurmak mekruhtur. Büyükler, büyük evliyalar daimi olarak hep az yemişlerdir. İkincisi camide oturmak. Bu bir ibadettir. Camiye gittiğinizde sadece otursanız bile büyük bir rahatlık, büyük bir esenlik üzerinize çullanır. Yani üzerinize bir rahatlık elbisesi giydirilir camide otururken. Bunu çok hissetmiştim. İlla ki birçok kişi de bunu hissetmiştir. üç. Kabe'ye bakmak büyük ibadet. İnternetten açıp izlemek bile, Kabe'yi izlemek, canlı yayını açıp izlemek bile büyük sevaptır arkadaşlar. dört. Kur'an-ı Kerim'e bakmak, bu da büyük bir sevaptır. Kim Kur'an-ı Kerim'i açıp şöyle bir göz gezdirse, hiç okumasa bile kendisine bir rahmet, bir esenlik gelir. Beşincisi, alimin ve evliyaların yüzüne bakmak. Bu da insanı rahatlatan çok güzel bir ibadettir. Alimlerin yüzüne bakmak, ondan feyiz almak olmuş oluyor. Bu yüzden bu da ibadettir ve sizi ilme teşvik eder. Bundan dolayı ibadet sayılıyor arkadaşlar. Kaynak Deylemi. Evet, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yine bu gece geç saatte bir canlı yayın yapabiliriz. Çünkü yirmi iki Şubat'la ilgili bir mesele var. Onu konuşabiliriz. İnşallah bu gece saat on bir gibi falan bir canlı yayın düşünüyorum. Müsait olanları beklerim inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun.